Evet, Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir programla, yeni bir kayıtla da sizlerle birlikteyiz. Bugün Medyakoridoru Genel Yayın Yönetmeni Canan Kaya konuğumuz. Canan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Onur. Çok teşekkür ederim davetin için.
Rica ederim. Biraz bugün medyayı konuşacağız. Ee, biraz Canan'ın aslında yaptığı haber üzerinden ilerleyeceğiz. Üç gün önce Canan Medya Koridoru'nda bir e, medya kulis haberi yaptı. E, çok da ses getirdi aslında. E, Ziraat Bankası Demirören'den geri alamadığı o yedi yüz elli milyon dolarlık krediyle ilgiliydi aslında haber. Haberin özü. E, bu yedi yüz elli milyon dolar alamadığı için de yeni taleplerle Demirören grubuna gitti. Biraz bunu konuşacağız bugün. Medyanın içinde bulunduğu durumu konuşacağız. Ama ilk olarak şuradan başlayalım. Yani bu Demirören grubundan bu yedi yüz elli milyon doları alamıyor banka bir türlü anladığımız kadarıyla. E, bunu tahsis etmek için de bu Demirören grubuna belli başlı talep, yeni taleplerle gitmiş. Sizin de haberinizde var. Yani nedir o talepler?
Ee, şimdi çok küçük dilersen ona geçmeden önce böyle minik bir hatırlatma yapmak isterim.
Hı hı.
Ee, çünkü yedi yüz elli milyon do- dolara eklemem gereken bir şey var, bir hatırlatma var.
Lütfen.
Ee, senin de hatırlayacağın gibi altı Nisan iki bin on sekizde Doğan Medya Grubu'nun Demirören Medya Grubu'na satılması medya tarihinde uzun süredir görmediğimiz bir, bir satıştı.
Hı hı.
Çok büyük bir satıştı ve bu, bu satışla birlikte E, medyada da çok hızlı bir değişim oldu aslında.
Evet.
Televizyonlar değişti, gazeteler değişti, daha bağımsız gazetecilik ön plana çıktı. Burada hatırlatmam gereken şey şu, e, bu satış toplamda dokuz yüz on, dokuz yüz on altı milyon dolara yapıldı. E, ancak e, Demirören, o dönem Erdoğan Demirören de hayattaydı.
Hı hı.
Devir teslim töreni yapıldı. E, iki ay sonra da vefat etti. Haziran ayında vefat etti Erdoğan Demirören. dokuz yüz on altı milyon dolarlık bu satışın e, tamamını ödemedi Demirören.
Hı hı.
E, bu paranın yedi yüz elli milyon dolarını Ziraat Bankası'ndan karşıladı. Ama e, bunu da tek başına yapmadı. Bu zaten bilinen bir şey. Açık açık söylenmiyor ama e, bu çok bilinen bir şey. Bu medya grubu e, iktidar tarafından Yıldırım Demirören'e, Erdoğan Demirören'e aldırıldı ve bu kredi de iktidar tarafından Demirören'e kullandırıldı. Ee, ve bu satışın akabinde çok hızlı bir şekilde, yani ben açıkçası şunu da belirtmek istiyorum, bu kadar hızlı bir değişim beklemiyordum o grupta.
Ya ben de.
Yani en azından, evet değil mi, hepimizi şaşırtan bir şeydi.
Ben
En azından bir, bir yıl eski çizgisinde devam eder diye umuyordum ama senin de dikkatini çektiği gibi bir ay içerisinde o kadar hızlı bir değişim oldu ki çok önemli isimler işte çıkarıldı, çoğu kişi istifa etmek zorunda kaldı.
Evet.
Gazetenin yayın çizgisi ve televizyonların da aynı şekilde çok hızlı bir şekilde değişti. Bir anda bambaşka bir Hürriyet, bambaşka bir işte C N N Türk, Kanal D görmeye başladık biz.
Ve en önemli tarihe geçecek bir başka boyutu da var. kırk beş Hürriyet çalışanı basın tarihinde görülmemiş bir uygulamayla evlerine gönderilen tebligatla işten çıkarıldı.
Evet.
Üzerine bir de tazminatları ödenmedi. Şu an hala bunu konuşuyoruz. Fakat biz bunu konuşurken, böyle sürekli gündemde tutarken bunu, o sırada gündeme gelen başka bir konu oldu. Yani biz bu satış ilk yapıldığında e, sevgili Onur, e, bu yedi yüz elli milyon dolarlık krediden haberdar değildik.
Hı hı.
Bunu ismini hatırlayamıyorum şu an ama bir milletvekili, C H P'li bir milletvekili gündeme getirdi ilk olarak bu yedi yüz elli milyon dolarlık krediyi ve Ziraat Bankası konusunu ve ödenmediğini de.
Hı hı.
Ardından e, bu konunun üzerine Cumhuriyet Gazetesi çok yoğun bir şekilde giderek e, sürekli haberler yaptı bu ödenmeyen krediyle ilgili ve sorular soruldu.
Hı hı.
Konu meclise taşındı, soru önergeleri verildi. İşte bu kredi ödenmiş midir diye soruldu her seferinde.
Hı hı.
Ama banka tarafı müşteri sırrıdır deyip bu bilgiyi açıklamadı. Demirören e, hiçbir şekilde haberdar değilmiş gibi davrandı. En son Cumhuriyet Gazetesi'ne bir dava açtı. E, biliyorsunuz bu haberlerden dolayı.
Hı hı.
E, ve o haberde şeydi işte bir e, Demirören'in golf sahası işte ipotek gösterdiği bu krediye karşılık.
Evet.
Ardından e, o haber de komikti, işte Cumhuriyet'in de tekrar kiraladığı Demirören'e. Bu dava konusu oldu. En son bunu konuşuyorduk biz bu mevzuyla ilgili. Şimdi ben e, kendi e, kaleme al.
Bir de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı.
Eee, bir de şey, hani bilmiyorum da onu da sana söyleyeyim.
Tabii.
Bu yedi yüz elli milyon dolarlık kredi de yani üç yıl önce, şimdi sen dedin iki bin on sekizde bu satış gerçekleştirildi. O zaman o krediler vesaire alındı. Şimdi o zaman da dolar galiba bir beş lira falandı. Şimdi neredeyse iki katı, yani on on bir lira.
Ya işte bak çok önemli bir soru sordun.
Evet.
Zaten şu anki mevzu da o. E, şu an onun pazarlığı yapılıyor.
Hı.
Onu anlatacağım sana. Orada çok önemli bir detay e, yakaladın. E, benim de günlerdir serzenişte bulunduğum bu konu şu. Yani çok başka bir detay daha vardı. İşte Milliyet'in kapatılma e, bilgisi de vardı.
Evet.
Çok önemli. Bu da çok önemli ama, ama asıl önemli şeyi herkes kaçırdı Onur. Yani şimdi onu anlatacağım sana.
Lütfen.
E, şimdi bu yedi yüz elli milyon dolarlık kredi işte e, ödenmiş midir diye biz sorarken ve bu golf sahası e, haberi gelmişken e, gündeme, bana şöyle söyleyeyim sana, yani bu arada Demirören Medya grubunda yapılan toplantılar, yöneticilerle yapılan toplantılara artık yöneticilerin cep telefonlarını sokmamaları isteniyor. Bilgi sızdırmamaları için.
Hı.
E, son yapılan bir toplantıda bulunan bir yönetici bana ulaştı. Yani bu bilgi, bilgileri birebir duyan, yani birinci kaynaktır bu. Daha birinci kaynak lazım mı <laughs> yani?
Evet.
Birinci kaynak. Dolayısıyla e, bu kişi bana e, o toplantıda yapılan konuşmaları aktardı ve ben o konuşmaları yazıya aktardım. Onlar da neydi? Şimdi en önemli konuyu en başta hemen kaçırmadan dile getireyim. Şimdi Ziraat Bankası'nın bu e, ödenmeyen krediyi geri alabilmek için bir süredir hepimizin konuştuğu, bildiği ama fiili olarak geçerli olmayan bir durum var. O da Ziraat Bankası'na bağlı olarak çalışan bir ekibin sürekli olarak Demirören Medya Grubu'nun hesaplarını incelediği bilgisi. Yani kayyum, tırnak içinde kayyum olarak tanımlanan bir ekip sürekli olarak hesapları inceliyor ki ödenebilir hale getirmeye çalışıyor bir süredir bu krediyi.
Hımm.
Ee, şimdi uzun süredir de ödenmiyor ya bu kredi ve Ziraat Bankası uluslararası bankacılık kriterlerine göre e, hizmet veren bir finans kuruluşu.
Evet.
Dolayısıyla uluslararası bankacılık kriterlerine göre hareket ettiği için uluslararası denetime tabi. Yani e, bir e, bilgi kaçırma gibi bir durum söz konusu olmaz. Bunun çok ciddi yaptırımlı, yaptırımları olur bankaya. E, finans uzmanları daha iyi bilirler bu konuyu. E, ve bir süredir özellikle de iki bin yirmi bir yılı içinde açıklaması gereken finansal raporu o denetçilere açıklamıyor, erteliyor sürekli. Üç defa erteledi. Yani neredeyse dokuz aydır erteliyor o raporu. E çünkü niye erteliyor? Gösterse orada kabak gibi biz batık krediyi göreceğiz ve başı belaya girecek banka.
Evet.
Aslında bankanın derdi sadece parasını <laughs> kurtarmak değil, bu durumdan da kurtulmak. O yüzden bu kadar e, harıl harıl bu mesele şu an gündemde. Şimdi bu kadar erteledi ya Onur, e, ama yıl sonu geliyor, dört e, işte Aralık'ta e, finansal e, rapor verecek, e, finansal veri e, sunacak.
Hı hı.
Artık geri kaçamaz yani bir şekilde bu raporu e, açıklamak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla o e, krediye bir girdi olması lazım. Bir hareketlilik görülmesi lazım o kredi. Şimdi buradaki mevzu bu. Bunu yapabilmek için de o Ziraat Bankası'nın görevlendirdiği kişiler Demirören'den şunu istedi. Biliyorsun Yıldırım Demirören'in sahibi olduğu şirketlerden biri de Milli Piyango, şans oyunları.
Hı hı.
Ee, öte yandan e, Demirören Medya Grubu'nun bulunduğu bina ve eski Vatan Gazetesi binası.
Hı hı.
Dedi ki ya Milli Piyango'yu sat ya da bu gayrimenkulleri sat. E, elli ila yetmiş milyon dolar arasında bir para getir ve bu krediye yatıralım. Bir hareketlilik görünsün, benim başım belaya girmesin dedi. Senin galiba bu noktada bir sorun var. E, bölmek istemiyorum.
Yo, ba banka kendini kurtarmaya çalışıyor.
Ha.
Hem itibar hem ekonomik olarak ileride kendisini bir şekilde Çıkarmak istiyor ama yani biraz fa yani çok böyle şey ya, çok, bence çok komik ama aynı zamanda Evet.
Aynen, tabii ki. Mesele bu. Aynen ama hı. Farklı farklı alanları var bu konunun. Bak, o kadar ilginç bir konu ki Onur. Sadece bu da değil, neler var şimdi bak anlatacağım sana.
Ya sanki böyle iktidar buraya hani sen iki bin on sekizden, eee, giriş yaptın, çok da iyi oldu aslında hatırlatma anlamında.
Evet.
Hani aldırdı iktidar sonuçta Demirören grubuna bu medya, bu Aydın Doğan'dan aldırdı.
Tabii. Aynen öyle.
Şu an iktidar kenarda. İki işte bir banka var, bir de Demirören grubu var. E şu an iktidar kenarda ama bunlar ikisi birbirini işte kurtarmak için mücadele ediyor.
Aslında değil. A- aslında tam olarak değil. Dedim ya, olayın çok boyutlu, yö-, çok yönlü bir boyutu var.
<clears throat> Hı. Hı hı.
Bir, bir yönü bu, bir boyutu bu. Ziraat Bankası'nın başının belaya girmemesi durumu.
Hı hı.
Şimdi, e, bu arada, e, birkaç gündür gündeme gelen bir konu var. Bununla ilgili, yani iki gündür de şöyle birkaç gazeteci arkadaş paylaştı. İşte, e, icra yoluyla alı-, almaya çalışıyor bu parayı. Bunu doğrudan böyle bir şey, e, gündeme getiremezler. Yaparsa da gizli saklı yaparlar. E, bir devir işlemi olarak gösterirler. Çünkü Demirören, e, şöyle söyleyeyim, yani bunu, bunu konuşturmaz, anladın mı? Hani bu şekilde konuşulmasını istemez. E, öte yandan diğer boyutuna geliyorum işin. Şimdi Ziraat kendini kurtarmak istiyor.
Hı hı.
Bu gayrimenkulleri ya da Milli Piyango'yu sat diye. Diğer taraftan da, e, Demirören Medya Grubu aylık iki milyon lira zarar eden bir medya grubu şu an. Yani iki milyon lira içeride. Evet, iki milyon lira zarar yazıyor. E, Milliyet Gazetesi konusuna giriyorum.
Evet.
Milliyet Gazetesi'nin kapanması da yeni gündeme gelmiş bir durum değil.
Değil, evet.
Bir süre, evet, bir süre önce gündeme geldi fakat Meltem Demirören istemedi. Demirören Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Meltem Demirören istemiyordu kapatılmasını. Nedeni de şu, e, cemiyet hayatında bir prestij olarak kullanıyor gazeteyi. Yani onun için önemli, e, o gazetenin orada durması.
Hı.
Ama artık son artan bu dolar kurundan sonra ve iki milyon lira her ay zarar yazan bir medya grubu var karşımızda. Artık sona gelindi ve satılma kararı alındı ve tarihi ben, e, galiba hiçbir yerde açıklamadım, yazılı da yazmadım.
Hı.
bir Ocak deniliyor.
bir Ocak, yani Milliyet bir Ocak'ta iptal, kapanıyor.
Evet, aynen öyle.
O tarihi Milliyet Gazetesi basılı yayın, gazete artık.
Bas, basılı yayın. Evet, yani bana, e, kaynağımın, evet, kaynağımın verdiği tarih bu. Kaynağım bu arada yazıyı, e, yayınladığım gün bana o gün, aynı gün, ben yazıyı yanılmıyorsam öğle saatlerinde, yani on iki buçuk veya on üç civarında yayınladım. E, aynı gün bana saat on altıda çalışanlara, e, deklare edileceğini de söyledi. Ben bunu ilk yazımın ilk halinde yazmıştım.
Hı hı.
Fakat şu bilgiyi vereyim.
E, o gün e, saat on beş otuzda başlayacak bir toplantı vardı medya grubunda.
Hı hı. Evet.
Demirören e, Medya Grubu yöneticileri ve Ziraat Bankası'nın yöneticilerinin bulunduğu bir toplantı olacaktı. Çakarlı arabalarla falan gelmişler yani öyle ciddi bir toplantı.
Evet.
Dolayısıyla o toplantıdan önce verilmiş, sızmış bir bilgi olduğu için bunu deklare etmediler.
Hı.
Sonrasında da herkes böyle şeye takıldı. Yani onu da an, gerçekten bazen anlayamıyorum insanları da. Ya işte on altı yazdın, sonra niye revize ettin? Aa bak on altı demiştin, paylaşılmadı. Yani bunu sadece bir sürü şey var orada, niye görmüyorsunuz hani bunları? Çok ilginç yani.
Evet.
Bunların en önemlisi de bak çok fazla süreni de harcamak istemiyorum ama çok detaylı bir konu.
Yok, yok, lütfen sen sen anlat.
Mesela, mesela Milli Piyango konusu. Ben orada kabak gibi yazmışım Milli Piyango'nun satılmasını istiyorum. Şimdi Milli Piyango satılsa satılsa kime satılabilir şu dev, dönemde? Nerede Milli Piyango? Varlık fonunda. Kim geldi bu ülkeye yatırım yapmak için?
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri Prensi. E, bu adamın amacı ne buraya gelmekte? İşte haraç mezat, e, bazı varlıkları almak. Şimdi varlık fonundaki e, varlık şeyler de, şirketler de zaten haraç mezat <laughs> satılabilecek şirketler.
Evet. Evet.
O kadar oturuyor ki yer yani direkt o alacak diyemem elbette ama konuşulanlar bunlar. Yani bunları da göz ardı edemeyiz bu kadar tesadüfi.
Ya, tabii. Hı hı.
Ee, öte yandan Demirören Haber Ajansı'nda bürolar, bazı bürolar kapatılacak ve çalışanlar.
Evet, onu soracaktım sana. Şimdi Demirören Haber Ajansı, hani, daha önce Doğan Haber Ajansı'ydı, köklü bir ajans, eee, ülkenin en eski Evet.
Evet. Kalmadı be Onur, yani kalmadı. Evet, çok üzücü, çok üzücü.
Yani o onun da şu an kapatılması değil mi söz konusu?
Ya e, kapatılması değil, e, bürolar, bazı bürolarının kapatılıp bazılarının e, birleştirilmesi ve insanların işsiz kalması söz konusu. Milliyet konusuyla ilgili de bugün edindiğim bir bilgi var.
Hı hı.
Milliyet'in basılı yayına veda etmesiyle işsiz kalacak arkadaşların bir bölümü Hürriyet'e e, aktarılacakmış. Yani Hürriyet Gazetesi'nde çalışacak bir bölümü de yine işsiz kalacak.
Hiç.
Şimdi bu, bu konuyu e, hızlıca toparlamam gerekirse e, çok böyle karışık anlatmak istemiyorum. Umarım biraz hızlı <laughs> konuşuyorum, doğru aktarıyorumdur.
Yok, yok, çok iyi anlaşılıyor her
E, e, şimdi burada dedim ya Milli Piyango e, Varlık Fonu'nda. İşte Birleşik Arap Emirlikleri çok hani burada önemli bir e, aday olabilir bununla alakalı. E, dedin ya hani iktidar köşeye çekildi Ziraat'le Demirören.
Hı hı.
Aslında öyle değil.
Hı.
E, şöyle muhtemelen iktidar e, Demirören'den Milli Piyango'yu ve e, medya grubunu satmasını istedi. Ve bunun karşılığında Demirören'e e, ne verecek diye bir soru oluşuyor. Yani acaba Demirören'e karşılığında ne verecek?
Evet.
Şimdi medya grubunun satılması e, nasıl gündeme geldi? Onu da hemen açıklayayım. Ben yazıyı yayınladığım gün Onur, beni e, C H P'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, bir siyasetçi, yani Ankara'dan bir siyasetçi aradı, Cumhuriyet Halk Partisi bir siyasetçi aradı.
Evet. Hı hı.
Ve dedi ki Canan Hanım siz bu yazıyı dedi yayınlamadan önce biz sabah saatlerinde bunu genel merkezde sizin yazdıklarınızın aynısını genel merkezde konuşmuştuk dedi. Yani bu Ankara'da da bilinen bir şey ve eklediği şey şu, e, medya grubunun satılacağı bilgisini de kendisi e, ekledi e, benim e, yayınladığım haberin yazının üzerine.
Konuşuluyor. Hımm.
Ve dedim ki kim olabilir sizce? Birleşik Arap Emirlik, Emir, Emirlikleri'ne işaret ediyor o da. Ama şunu söylüyor, yani şimdi direkt olarak işte özellikle de C N N Türk'ü, e, Hürriyet'i direkt olarak e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne vermez işte A K P iktidarı diyor.
Hı hı.
Ama ne yapar? E, sonuçta e, uygun bir fiyata almak derdinde ya bu varlıkları e, Birleşik Arap Emirlikleri.
Hı hı.
Paravan bir şirket olabilir arada. Yani bir kişi, böyle tanıdığımız onlara yakın bir iş insanı olur.
Evet.
Ama arkada Birleşik Arap Emirlikleri olabilir diyor.
<unintelligible>
E, bugün başka bir kaynaktan gelen bir yorumu, yani bu bir bilgi değil, e, iddia diyebiliriz.
Hı hı.
İddiayı ve konuşulan şeyi e, söylemek isterim. Yine karşıma Birleşik Arap Emirlikleri, farklı farklı kaynaklar konuşuyorum, hep Birleşik Arap Emirlikleri çıkıyor. Orada da e, Türkiye'de e, yani çok önemli yatırımları, yatırımları olan ama uzun süredir e, yurt dışında yaşayan, ismini şu an maalesef yani iddia olduğu için açıklayamayacağım bir e, önemli bir iş insanının e, sadece Demirören'i değil, Türkiye'ye dön, dönme kararı aldığı, sadece Demirören'i değil, Uzanları, Turkuvaz'ı e, da Demirören'le birlikte alabileceği konuşuluyor.
Hı hı.
İkinci ihtimal olarak da e, kökeni Urfalı olan ama Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve Suriye'ye yakın ilişkileri olan bir aşiretin de adı geçiyor.
Hımm.
Şimdi neden bu iki e, örneği verdim? Bu ilk ismini açıklayamayacağım e, kişi, yani o iş adamı da Birleşik Arap Emirlikleri ile arası çok iyi. Kuzey Irak'la ve e, Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri çok iyi. Bu yine ismini açıklayamayacağım, kaynağımı korumak için o da.
Evet.
E, Urfa merkezli aşiretin de Birleşik Arap Emirlikleri ile arası çok iyi. Hatta ve hatta akrabalık ilişkisi var. Yani deniyor ki bu iki ayrı isme de aldırılabilir bu kurumlar.
Hımm. Aslında bu son iddialardan yola çıkacak olursak, eee, Türkiye'nin medyasının, işte, eski ana akım olarak adlandırılan, şimdi iktidara yakın medya kuruluşları diyelim biz biraz dilimizi yumuşatıp, ku eee, medya kuruluşlarının bir şekilde Arap sermayesine gitmesi söz konusu.
Hı hı. Evet, maalesef.
Peki, yani, şunu ben biraz, eee, kafama karıştı. Yani, Türkiye Türkiye'yle ilgili medya kuruluşları bunlar ama baktığımız zaman arkalarında çeşitli çeşitli farklı iş kollarında ya da farklı siyasi amaçlar güden ülkelerin ya da işte iş, sermayenin olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Hı hı.
Son olarak sana şunu söyleyeyim. Hani Milliyet'in kapatılmasından da bahsettin.
Hı hı.
Tarih de verdim bu arada. Yani bir Ocak, e,
Hı hı.
yani Milliyet çok uzun yıllardır Türkiye'de yayın yapan bir gazete. Yani birçok insan oradan geçti. Birçok işte gazeteci büyüğümüz, abimiz, ablamız, e, oku, kitaplarını okuduğumuz gazeteciler oralardan büyüdü, yetişti ama şu an Milliyet'in kapanması söz konusu.
Evet. Evet.
Yani hoş ya, biz zaten uzun zamandır en azından ben gazete, Milliyet gazetesi alıp okumuyorum yani. Çünkü orada şu, şu an haber görmüyorum ama yani Milliyet isminin bile gidecek olması biraz, e, üzücü. Sen evet, ne söylemek istersin bununla ilgili, medyanın bu durumuyla ilgili?
Üzücü. Tabii ki. Ya tab- tabii ki en üzüldüğüm şeylerden biri bir kere Abdi İpekçi'nin gazetesi.
Evet.
Yani e, çok büyük bir suçluluk duygusu, alakamız olmasa da hepimizde büyük koruyamadığımız için büyük bir suçluluk duygusu yaratıyor.
Evet.
Öte yandan birçok insan işsiz kalacak Onur. Benim şu an en odaklandığım konu insanların işsiz kalacak.
Evet.
Çünkü maalesef ki uzun süredir bu kapatmalarla, devirlerle, yok işte yayın çizgisi değiştirmelerle maalesef ki zaten ana akım tırnak içinde ana akım ama yaygın medya diyelim artık.
Hı. Hı hı.
E, oradaki e, bir şey olmama durumuna, yani haber olmama durumuna ve etkisizleştirilme durumuna zaten bizi alıştırdılar maalesef ki. Yani bu, bu artık yok.
Evet.
Bunu kabul etmemiz lazım. Açıkçası benim şahsi görüşüm de şu yönde, katılmayabilir bana arkadaşlarım ama ben Türkiye'de e, o e, ana akım ya da işte yaygın medya olarak tanımlanan işte televizyonlar, basılı yayın, ya bunların artık düzeleceğini ve ayağa kalkacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
İktidar değişse de düzelmeyecek ve değişmeyecek hiçbir şey. Ben bunun kanaatindeyim. Çünkü Türkiye gibi baskıcı ülkelerde bağımsız gazetecilik her zaman için daha ön plana çıkar.
Hı hı.
Ee, ve şu an Türkiye'de e, bu bahsettiğim kurumların, yapıların yerini bağımsız gazetecilik almış durumda.
Hı hı.
Yani dolayısıyla oraya odaklanılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki insanların iş bulması açısından bunların tekrar hayata döndürülmesi, bir elektroşok yapılması önemlidir, kıymetlidir.
Hı hı.
Ama ben eski etkiyi artık o televizyon ekranlarında ve gazetelerde görebileceğimizi düşünmüyorum.
Hı.
Nitekim bugün işte Cumhuriyet Gazetesi'nde birçok arkadaşımız işten çıkarıldı.
Evet, maalesef.
Onu da bir süre önce duyurmuştuk çıkarılacağını o isimlerin ki o, o aslında o haberleri de biraz engellemek için e, yapıyoruz.
Maalesef.
Yani belki e, patronaja e, bir etkimiz olur ki çoğu zaman oluyor aslında. Ama maalesef sekiz arkadaşımız çıkarıldı mesela bugün yani.
Evet, bugün de bu, ııı, Karamsar biraz konuştuk bu son iki üç dakikayı. Ee, sana katılıyorum tabii bu konuda. Cumhuriyet Gazetesi'nden de işten çıkarılan arkadaşlarımız var.
Evet.
O da can sıkıcı. Toplu iş sözleşmesi sonrası gerçekleşti bu da. Bunu ayrıntılı belirtmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, Canan, çok teşekkür ederim programa katıldığın için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Onur, her zaman.
Evet, Medya Koridoru Genel Yayın Yönetmeni Canan Kaya konuğumuzdu Özgürüz Radyo'da. Ee, bu Demirören Grup, Ziraat Bankası'nın Demirören grubuna verdiği yedi yüz elli milyon dolarlık kredinin parasının peşine düşüyor banka kısacası. Biraz daha sadeleştirirsek cümlelerimizi. E, pazarlıklar yapılıyor. Parasını istiyor banka. Demirören'de de para yok doğal olarak. Veremiyor. E, bu, bu doğrultuda banka Demirören grubunun elinde olan bazı şirketlerin satılmasını istiyor ki onlardan biri de Milli Piyango, Demirören grubunda olan, ki bugünün de haberlerinden biri Canan aslında şu an az önce söyledi. Milliyet gazetesinde yazılı basına veda edecek, tarih olarak da da bir Ocak olarak e, belirtti. Canan, bir kez daha çok teşekkür ediyorum programa katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah daha özgür, e, basının özgür olduğu zamanlarda bir arada oluruz Onur.
Umarım, amacımız o. O yüzden çalışmaya devam ediyoruz diyelim.
Evet.
E, kapatalım programı. Şimdilik hoşça kalın.